Merhabalar, Siber Sohbet'e hoş geldiniz. Ben GSL Mühendislik'ten Damla Güneş, ODTÜ Siber Güvenlik Anabilim Dalı Başkanı Cihangir Tezcan'la birlikteyim. Bugünkü konumuz siber güvenlik sağlamada kullanılan şifreleme algoritmaları. Herhangi bir şifreleme söz konusu olduğunda bunun ne kadar güçlü olduğunu bu şifrelemede kullanılan algoritmalar belirliyor. AES, DES, Blowfish, işte RC4, MD5 say say bitmiyor bunlar. Bunların birçoğunun da kırılmış olmasına karşın aslında hala kullanımda olduklarını duyuyoruz. Bu arada fark ederseniz bir önceki sohbetimizde şifreyle parolanın farkından bahsetmiştik. Ben de umuyorum kendimi bu konuda geliştirmişimdir ve doğru zamanda doğru kelimeyi tercih ediyorumdur bu sefer.
Burada bazı kriptografik algoritmalar tarih içerisinde kırıldı ve standartlardan da çıkıyor ama bazen bunların kırıldığının duyurulması vakit alıyor. Çünkü herkes yazılımlarda, donanımlarda bu algoritmaları kullanıyor. Bir sıkıntı da şu, bunu bir kez donanıma koyduysak ve algoritma kırıldıysa yani onu çöpe atıp yeniden üretmemiz gerekiyor. Yani yazılımda biz bir güncellemeyle bunu düzeltebiliyoruz. Yani internetteki protokollerde de ya da bilgisayarımızdaki yazılımlarda da bu böyle düzeliyor. Mesela bazen insanlar şeyi düşünebiliyor. Ya Windows'un yeni versiyon çıkmıştı. Birden Vista geldi, birden 7 geldi, şu geldi. Niye bu kadar hızlı çıkıyor? Bazen arka plandaki kriptografik algoritmalar değişsin diye bile çıkabiliyor bunlar. Hatta özet fonksiyonlarda az önce söylediğim MD5 bir özet fonksiyondu. O kırıldığı için ve Windows'un birçok yerinde olduğu için eski versiyonlarında yeni Windows çıkartırken bir onları tek tek değiştirmek zorunda kalıyor. Ve bazen hani çalışan sistemi bozmamak için o algoritmanın kırılması ciddi bir zafiyet yaratmıyorsa o kalıyor. Yani şimdi bile Windows'ta, Windows 11'de bile hala kırılmış bazı algoritmalar kullanılıyor olabilir MD5 gibi. Ama önemsiz noktalarında kullanılarak sorun yaratmamaya çabalıyorlar. Dediğim gibi yazılımda biz bir güncelleme çıkartarak bunu çözebiliyoruz. Mesela internet görüşmelerinde bazen bir internet sitesi yazdığınızda dikkat ederseniz HTTP diye başlıyor. Bazılarında da S var orada ve bunu yaptığımızda bir kilit sembolü çıkıyor. Bu da bazen yanlış anlaşılıyor. Bir siteyi ziyaret ediyorsunuz, orada kilit var. Aa, demek ki güvendiğim, doğru sitedeyim izlenimi uyandırıyor ama o kilit sadece şu demek: bir veri gönderiyorsanız karşıya sizin bilgisayarınızda şifreleniyor, karşı tarafta deşifre ediliyor demek. Yani siz Facebook yerine bir iki harfe yanlış basıp farklı bir siteye girdiyseniz ama görüntü Facebook gibiyse o kilit yine orada. Yani o kilit aramızda sadece şifreli görüşme var demek. Yani güvende olduğumuz anlamına gelmiyor.
Bu şey değil mi kilit? SSL sertifikası değil mi?
Aynen. Yani SSL TLS aslında burada bir protokol. Karşı tarafla görüşmemi sağlıyor şifreli şekilde. İnternet ilk tasarlandığında bu öngörülmediği için İlk haberleşmelerde böyle bir şifrelemeye gerek yok. O yüzden HTTP ve HTTPS diye ayrı bir fark var. Şifreli görüşeceğim zaman dediğim gibi SSL TLS versiyonları burada devreye giriyor. Eski versiyonlarında kırılmış algoritmalar var. Hatta karşı tarafla görüşmeye çalıştığınızda karşı taraf size derse ki ya bende yeni versiyon TLS yok, eskisini kullanalım. O yüzden eski güvensiz şifreleme algoritma kullanalım diyebiliyor. Buna downgrade attack diyoruz. Yani versiyonu aşağı çekiyor. O yüzden tarayıcılarımız bu saldırılara dayanıklı olmak için yeni sürümlerinde belli bir TLS sürümünün altına kendini çekmiyor. Ve o TLS protokollerde hangi kriptografik algoritmalar var biliyoruz. Hangileri güvenli biliyoruz. O yüzden yeni versiyon çıkartıyoruz eskiler kırılırsa. Ve orada genellikle güvenli algoritmalar kullanılıyor. Ama çok eski bir cihaz kullanırsanız evet, güvensiz bir algoritmayı kullanıyor olabilirsiniz.
Peki diyelim ki böyle bir algoritma kırıldı.
Hı hı.
Şimdi artık bir şeylerin yenilenmesi gerekiyor.
Evet.
Ne kadarlık bir süreden bahsediyoruz? O zayıf, işte kırılmış algoritmanın uzun süre bizi etkilemesi mümkün mü?
Evet, şöyle ki yani mesela şu an yani önceden DES kullanılıyordu. Hala insanlar bazen onu güvenli zannedebiliyor. Çünkü DES'in açılımı Data Encryption Standard. Yani veri şifreleme standardı. İsminde standart olduğu için insan hala standart zannediyor. O yüzden ismini DEA diye değiştirmeye çalıştık.
Bana güven mi?
Data Encryption Algorithm diye. Mesela o artık 1990'ların sonunda kırıldı. Yani aslında 1990'ların sonundan beri kullanılmaması gerekiyordu ama hala bahsettiğimize göre etrafta kullanılıyor demektir ki dediğim gibi 5-6 sene öncesine kadar bile insanlar bazıları onun kırıldığının farkında değil. Kırıldığını fark ediyorsak ve değiştirmek istiyorsak bir alternatifimizin olması lazım. AES dediğimiz algoritma da aslında bir NIST'in DES artık kırılıyor, biz bir yarışma yapalım ve yarışmanın kazanana bu ismi verelim ve onu kullanalım demesinden doğan bir algoritma. Ve 2001 yılında sanırım standart oldu. O günden bugüne kadar da ciddi bir zafiyet bulunamadı. Dolayısıyla biz güvenle onu kullanıyoruz. Ama şu an birden çok beklenmedik bir şey olsa ve AES kırılsa, AES koyduğumuz donanımları çöpe atmak zorunda kalacağız. Yani bir telsiz AES kullanıyorsa hani onu bir güncellemeyle düzeltmem çok zor. Donanımsal olarak bu şifreleme yapıyor. Ama yazılımlarımızda yepyeni bir güncelleme koyacağız. O yüzden de AES'in yerine koyabilecek bir alternatifimin olması lazım. Yakın zamanda böyle bir şey öngörmediğimiz için aslında onun alternatifi şu olsun demedik. Mesela özet fonksiyonlarda bunu dedik. SHA-2'den önceki bütün özet fonksiyonlar kırıldı. MD4, MD5, SHA-1. SHA-2 kırılmadı ama SHA-2'de diğerlerine çok benzediği için ve o kırılırsa özet fonksiyonlar çünkü birçok yerde kullanılıyor. Yani dijital imza atarken bile biz aslında mesajın kendisini değil özetini imzalıyoruz.
Dolayısıyla SHA-2 bir gün kırılırsa her noktada sorun olacağı için biz bir yarışma daha yapalım. Kazananı SHA-3 diyelim, o da bizim yedekte dursun. Çünkü SHA-2 kırıldığı anda o zaman hadi SHA-3'e geçelim diyebilelim diye yapılmış bir yarışmaydı. Dolayısıyla mevcutta kırılmamış güvenli algoritmalar var ve yedeklerimiz de var. Bir şeyler olduğunda hızlıca yazılımda özellikle bir güncellemeyle değiştirebileceğimiz şeyler ama donanımda dediğim gibi bu yıllar alan süreç. Yani yarışmanın yapılıp algoritmanın belirlenmesi de 5-6 yıl sürüyor. Yarışmayı kazansanız bile ki çok yakın zamanda 2023 Şubat'ında NIST yine hafif kriptografi şifreleme yarışması yaptı. Bunun kazananı ASCON oldu. Şu an aradan bir yıldan fazla geçmiş durumda. Henüz standart dokümanı yok. Çünkü hala hazırlanıyor.
Peki AES'in alternatifi ASCON mu olacak?
NIST'in dediği şuydu, hafif kriptografi dediğimiz bir alan var. Bazı cihazları artık nesnelerin internetiyle de karşılaştığımız şey çok küçük üretiyoruz. Ama bir şekilde bu cihazları artık haberleşmeye, yani Wi-Fi'ye ya da Bluetooth'a bağlamaya başladık. Yani önceden kahve makinemde de çok küçük bir işlemci vardı. Hangi tuşa bastığımı anlamak için kullanıyorduk. Şimdi Wi-Fi'ye bağlanan bir kahve makinem varsa bu sefer ona güvenlik koymazsam Wi-Fi'me bağlı herkes o kahve makinesine istediği komutu verip boş yere çalıştırabilir. O yüzden ona küçük bir, yani çok küçük bir cihaz olduğu için içine koyacağım şifreleme algoritması da hafif olsun. Bu sayede çok az enerji harcayarak, çok az kaynak harcayarak bu şifreleme yapabilsin diye bir algı var. NIST bu yüzden bu yarışmayı yaptı. ASCON kazanan oldu ve NIST'in dediği şey şu: kullanabildiğiniz her yerde AES kullanın. Ama AES kullanmak size bir zafiyet verecekse, şöyle ki yani pille çalışan bir cihazınızın pili çok hızlı bitecekse o zaman ASCON'u kullanabilirsiniz. Yani B planı olarak ASCON'u verdi. Ve yani ilerideki birçok IoT cihazında ben kutuların üzerinde bakın NIST onaylı algoritma kullanıyoruz, bizimki güvenlidir gibi şeyler yazacağını düşünüyorum. Çünkü onu koyduğunuzda standart olmayan bir şeyi koyarsanız İnsanlar çok önemsemiyor ama bu sefer cihazı daha pahalı ürettiğiniz için siz satamaz hale geliyorsunuz. Herkes daha ucuzunu almaya yöneliyor. Bu standartlar oturdukça cihazlar daha güvenli olacaktır ve güvenli algoritmaların olduğu IoT cihazlarını tercih edecektir diye düşünüyorum.
Peki AES'in kırılmayacağına ne kadar güveniyoruz?
Yani burada AES'in kırılmayacağına güveniyoruz çünkü 20 yıldır bu alandaki bütün kriptocular analiz ediyor ve ciddi bir zafiyet bulamıyor. Ve bu bize bir güven veriyor. Yani tamamından küçük bir kısmını bile pratik kıramadığımız için bu algoritma kırılmayacaktır gibi gözüküyor. Yani çok beklenmedik yepyeni bir teknik bulunabilirse neden olmasın. Ama burada algoritmanın kendisi kırılmıyor. Evet, güvenli. Ama bazen cihazlar içerisine AES'i koyduğumuzda kırıldığını görüyoruz. Mesela PlayStation Vita buna güzel bir örnek. Çünkü içinde 256 bitlik AES gizli anahtarı var. Donanım içine gömülmüş durumda. Ve o anahtarı çalabilirsek PlayStation Vita'yı hiçbir oyunu satın almadan sanki satın almışız gibi gösterebiliyoruz. Yani bu Digital Rights Management'ta kullanılıyordu. Ve zaman, yani herhalde 10 yıl önceydi, birisi bunu kırdı.
İçinde anahtarı aldı.
Yani kırıldı aslında.
Evet, aslında burada işte şu gözle bakmak lazım. Bu kişi AES'i kırmadı. AES'in gerçek hayattaki kodlanmış halini kırdı. Yani biz buna yan kanal saldırıları diyoruz. Şöyle ki algoritmanın matematiksel olarak hiçbir zafiyeti yok ama küçücük bir cihaza koyup çalıştırdığımda ben de fiziksel olarak mesela o cihaza erişebiliyorsam cihaz çalışırken ne kadar enerji harcıyor iki tane kablo takıp ölçebiliyorum. Ve algoritmanın nasıl kodlandığını da biliyorsam bu sefer gizli anahtarın 0 ve 1'lerden oluşuyor. 1 olduğunda daha fazla enerji harcadığı durumları tespit ederek gizli anahtarı elde edebiliyorum. Yani aslında algoritmanın kendisini kırmıyorum. Cihazın harcadığı enerjiye bakarak kırıyorum. Eğer daha farklı şekilde kodlansaydı AES o cihazın içinde bunu yapamayacaktım. Enerji ölçmek sadece bir örnek. Çıkardığı sese de bakarak kırılabilen sistemler var. Bazen özellikle hata enjekte ettiğimiz yöntemler var. Yani devreye şuradan sıfır geçmesi gereken, yok sen bir gönderdi, fiziksel müdahale ediyoruz. Bu cihazın bu arada bozulmasına neden oluyor. O yüzden PlayStation Vita örneğinde mesela o kişi anahtarıyla geçirebilmek için bir 10-15 tane PlayStation Vita yakmıştı. Yani dolayısıyla ASCON'un yarışmayı kazanmasının bir sebebi de o. Yani AES alternatif olarak veriliyoruz ama bu tasarım aşamasında zaten biraz daha yan kanal saldırılarına dayanıklı ve onları daha dayanıklı kodlasak bile AES'ten daha iyi performans verebilir küçük cihazlarda diyerek böyle bir yaklaşım sergilendi yani.
Peki düşündüğümde günlük hayatta birçok kişi için bu algoritmaların, bu şifreleme algoritmalarının en önemli olduğu kısım algı olarak, bizim algımız olarak aslında bankacılık sistemi.
Evet.
En iyi korunması gereken oradaki dijital varlıklarımız ve kredi kartlarımız. Türkiye'de bu anlamda bankaların sağladığı şifreleme algoritmaları ne kadar güçlü?
Ya bankalar burada standartlara uymak zorunda çünkü işin sonunda para olduğu için dediğim gibi bu AES gibi dünyada standart olmuş algoritmaları kullanıyorlar. Ya da uzaktan haberleşmede yani asimetrik kripto kullanılması gerektiğinde eliptik eğri kriptografisi ya da RSA gibi algoritmaları kullanıyorlar. Hani burada küçük bir zafiyet birçok yüksek miktarda para kaybına neden olacağı için bankalar buna dikkat ediyor. Ama önceden DES kullanılıyordu yıllar önce. Şimdi bankacılık sisteminde hani çalışan sisteme dokunmak istemediğimiz için DES'i değiştirmesi de zor. Aslında internete bağlı olmayan kısmında eski bankaların hala DES kullanılıyor. Ama o dışarı açık olmadığı için bir zafiyet yaratmıyor. Kendi içerisinde böyle bir şifreleme gibi gözüyle bakabiliriz. Dolayısıyla bankalar genellikle teknolojiyi takip ediyor. Bizdeki gözlemlediğim uygulamalarda da yani kredi kartlarında da herhangi bir zafiyet görmedim. Özellikle bu temassız ödemelerde AES ya da 3 DES dediğimiz triple DES, yani DES algoritmasının 3 kez üst üste kullanılmış halini kullanıyoruz genellikle temassız ödeme yaptığımızda. Bunlar güvenli. Ama her akıllı kart bu algoritmaları kullanmıyor. En popüleri MIFARE Classic 1K dediğimiz bir kart var. Birçok Türkiye'deki kurum ve kuruluşta bu akıllı kart kullanıyor. Yani binaların kapısını açarken ya da bir otoparka arabanızı park ederken size verdikleri kart genelde bunlar oluyor. Bunları klonlayabiliyoruz. Bu ciddi bir sıkıntı. Yani siz şirketinizi ne kadar güvenli hale getirirseniz, sürekli sızma testleri yaptırıp siber güvenliğe çok dayanıklıyız, altyapımız çok iyi deseniz bile, yani bir personelinizin kartını cüzdanınızdayken başka biri yanınızdan geçerken bir saniyelik bir anda bilgiyi alıp eve gidip klonlayabiliyor. Bu da hani siz cuma günü kapatıp gittikten sonra birinin elini kolunu sallayarak içeri girmesine neden olabiliyor. Dolayısıyla en zayıf halka neyse siber güvenlikte o kadar güvenliyiz. Cüzdanımızda birçok akıllı kart oluyor bu arada. İçinde ne var bilmiyoruz ve burada hep bir güvenle hareket ediyoruz ama dediğim gibi çoğu akıllı kartı klonlamak mümkün. Kaliteli hallerini klonlamak zor. Kaliteliler daha pahalı olduğu için işte kredi kartları vesaire gibi yerlerde kullanılıyor. O yüzden genellikle bankalar kredi kartı çıkartırken bizden para istiyor. Çünkü bizden para istemeyip daha ucuz bir akıllı kart verebilir bize. Bu sefer onun klonlanma ihtimali çok artıyor ve para kayıpları neden oluyor. O yüzden olabildiğince en pahalı, en güvenli, yani teknolojinin getirdiği en son noktayı kullanmaya çalışıyor bankalar.
Peki ne kadar korkmalıyız yanımızdan geçen biri bizim herhangi bir akıllı kartımızı kullanmayacak diye?
Burada aslında tek tek kartımızın içinde, yani akıllı kartımızın modeli ne, ona bakmamız gerekiyor. Eğer klonlanabilen bir kartımız varsa frekans dalgalarını geriye tepecek kart holder'lar var. Ya kartona koyacağız ya da buna özel cüzdanlar var. Yeni birçok çantanın içinde de özel bölme oluyor. Oraya koyarsanız o radyo dalgalarını geri yansıttığı için, çünkü akıllı kartın aslında üzerinde bir pil yok. Yani bir enerji kaynağı yok. Dışarıdan aldığı radyo dalgalarını çok küçük bir enerjiye dönüştürüp karşılık veriyor. Dolayısıyla siz o radyo dalgalarına maruz kalmayacak bir şeyin içine koyarsanız, buna özel dediğim gibi cüzdanlar ya da kart tutucular var. Onları koyarsanız yanınızdan biri geçse de klonlayamaz. Bunun tek dezavantajı pratikte şu. İnsanlar buna çok alıştığı için mesela bir binanın kapısını açarken tek tek kartı çıkartıp tutmuyor, cüzdanını tutup açıyor. Eğer dalga geçirmeyen bir şey yapar alırsak dolayısıyla cüzdanı tuttuğunuzda kapı açılmayacak.
Bu işe yarıyorsa
Oradan kartı çıkartıp tutmanız gerekecek. Yani.
çok yararlı bir bilgi almış oldum. Çok teşekkür ederim. Evet, bugünkü siber sohbetimizde şifreleme algoritmalarından bahsettik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki siber sohbetimizde kaçırmamak için bizi takip alabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.